AAG Tactical'den herkese merhabalar. Abilerim, ablalarım, beni izleyen eşim, dostum, sevdiklerim, yeri geldiği zaman müşterilerim. Benim ismim Ahmet, ikinci ismim Arif. Ben 21 yaşındayım. Gedik Silah'ta çalışıyorum şu anda. Biliyorsunuz belki benim diğer videolarımı, kanalım hani tüfek tanıtım videolarıyla belki beni oradan tanıdınız. Belki oradan geldiniz, bilmiyorum. Beni belki simayen tüfek tanıtım videolarında gördüğünüz için tanıyorsunuz. Bu benim şahsi bir kanalım. Kendi fikirlerimi ve kendi kullandığım ekipmanları işte vesaire aklınıza ne geliyorsa bu kanalda bulabileceksiniz. Benim tecrübe ettiğim bilgileri, öğrendiğim bilgileri, öğrenmeye yeni olduğum bilgileri ben bu kanalda size aktarmaya çalışacağım. 6 yıldır ortalama bu sektörün içindeyim. Hep meraklıydım. İşe girdim, başladım, öğrendim, öğrenmeye çaba gösterdim. Sordum büyüklerime. Sorduklarım şeylerin yanlış olduğunu bazen öğrendim, bazen doğru olduğunu öğrendim. Nerede nasıl durulması, konuşulması gerektiğini öğrendim. Konumuz aslında bugün bu değil. Yani kısa bir ilk kanalın ilk videosu olduğu için bir tanıtım videosu babında bir video idi baş şu kısmı. Bugünkü videomuzun konusu, ben burada görmüş olduğunuz gibi AKSA Crossfire V modeli var yanımızda. Şu şekilde gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi AKSA Crossfire V modeli. Biz bugün bu modeli, ben bu modelde neler yaptım, neler değiştirdim, ben neden bu tüfeği kullanıyorum, neden bu tüfek hoşuma gidiyor, onu anlatacağım sizlere. İsterseniz başlayalım. Evet, tüfeğimiz AKSA Crossfire V Extreme modeli. Nedir kardeşim? Bu tüfeğin olayı ne? Bu tüfeği neden aldın? Neden bunu kullanıyorsun? Mesela bizim dükkana gelen müşteriler bana şu soruyu sormuyor. Ya kardeşim tamam, senin bir sürü tüfek tanıtıyorsun, bir sürü tüfeğin var dükkanda. Yani ne kullanıyorsun? Bana kimse bu soruyu sormuyor mesela. Ben o konuda biraz üzülüyorum açıkçası. Çünkü biz işin içindeyiz. İşin içinde olduğumuz için bazı şeyleri biliyoruz. Hani söylüyoruz. Kullandığımız tüfekleri mesela ben müşterilerimin bana güvenip almasını isterim. Niye? Çünkü ben bu tüfeğin nasıl çalıştığını, çünkü kendime kötü bir tüfek almam. Niye alayım? Almam yani. Servisi olsun, fabrikası, yedek parçası, diğer tüfeklerdeki parçalarla uyumu vesaire vesaire olduğu zaman işte konu farklı yerlere gidiyor. Şimdi bugün benim bu kullanmış olduğum, en çok sevdiğim, beğendiğim, aşık olduğum bir tüfek var. Benelli M4. Bu Benelli M4'ü duymuşsunuzdur. Bizim tüfek camiasının baba isimlerinden Benelli, İtalyan Benelli. Biliyorsunuz İtalyanlar tüfek konusunda iyiler. Amerikanlar da iyiler. Biz de şu anda çok iyi seviyelere gelmeye çalışıyoruz. İyi seviyelere doğru adım adım gidiyoruz. Türk savunma sanayi olarak özellikle benim ilgi duyduğum alan şu anda av tüfekleri olduğu için konuşuyorum. İyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Bu Benelli M4 dediğimiz tüfek şöyle üretildi aslında.
Bir tüfek istediler. Kimin istediğini tam hatırlayamıyorum şu anda. Galiba Amerikanlardı. Yani tam hatırlamıyorum da bir ordu. Bir ordu kuvvetleri, deniz kuvvetleri yanlış hatırlamıyorsam. Aklımda kalan bilgilerle şu anda video çekiyorum. Direkt onları söyleyeyim. Şöyle bir tüfek istediler. Karada, batakta, çatakta, karda, kışta, yağmurda, suda çalışacak bir tüfek istiyoruz dediler. Tüfeğin Ar-Ge'si falan herkes yaptı, etti falan. En sonunda İtalyanlar kazandı. İşte Ar-Ge'si 98 yılında bitti. 98 yılından beri Benelli M4 dediğimiz tüfek, onu da koyarım burada bir yerlere. Benelli M4 dediğimiz tüfek şu anda ülkelerin, çoğu ülkenin envanterinde, askeri envanterinde bulunan bir tüfektir. Meskun mahal operasyonlarında, yani yakın mesafelerde, yakın bina içindeki işte örnek veriyorum teröristlerle olan çatışmalar olsun, ülkelerin kullanmış olduğu bir tüfek yani. Şimdi daha fazla detaya girmeyeceğim. Böyle bir tüfek üretildi. Yaklaşık hala bu yıla kadar da üretilmeye devam ediyor. Pahalı bir tüfek, bilginiz olsun. Yani 100.000 TL'nin üstünde olan bir tüfek şu anda güncel fiyatıyla. Ülkemizde bulunuyor. Bazen yeri geliniyor bulunmuyor. Fakat benim tavsiyem, eğer paranız varsa kesinlikle Benelli M4 almalısınız. Niye? Bu tüfek kanıtlanmış bir tüfek. Şu anda Afganistan Savaşı'nda da kullanıldı. Çoğu yerde de savaşta da kullanıldı. Şu an ben Benelli M4'ün tarihçesini anlatmıyorum. Kısaca Benelli M4 ile ilgili şeylerimi söylüyorum. Ama genel olarak insanlarımız Benelli M4'ü John Wick 3 filmiyle, yanlış hatırlamıyorsam, orada tünel sahnesindeki o işte düşman askerlerini öldürmesi olsun vesaire vesaire, oradan tanıyoruz. Niye? Çünkü film izlemeyi seviyoruz. Oradan tanıyoruz bu tüfeği, Benelli M4'ü. Oradan bir şey var tabii ki. Tüfek pahalı bir tüfek. Gerçekten de kaliteli bir tüfek. Ben Benelli'ye o kadar para verip almadım. Ha, yeri gelir belki alırım. Yani ne yapmak istediğinize bağlı. Ha, evladiyelik tüfek, bir tüfek istiyorsanız, ya işte benim marka takıntım var. Yani o tarz bir şey istiyorsanız gidip Benelli M4 alabilirsiniz. Alırsanız da pişman olmazsınız. Bunu kesinlikle söyleyeyim. Şimdi gelelim. Bu Benelli M4'ün artık muadilleri var biliyorsunuz. İşte Ermox yapıyor, Aksa yapıyor, Hatsan yapıyor. Efendime söyleyeyim, şu anda aklıma gelenler bunlar. Aselkon yine tekrardan bu ürünü yapıyor. Yapan birkaç tane firma var. Yani bu tüfeği şu şekilde görüyorsunuz. Her neyse, ben bu tüfek tipi çok hoşuma gittiği için ve çalışma sistemi de çok hoşuma gittiği için ben bu tüfeği kendime tercih ettim. Yeterince ilgiyi gösterdim tüfeğime. Ben Aksa Crossfire V Extreme modelini tercih ettim. Niye? Parça uyumluluğu olsun, daha çok benzemesi olsun, Aksa'nın fabrikasının büyüklüğü, çalıştığı, işe verdiği önemi ben çok iyi biliyorum. Bu arada bilginiz olsun. Daha fabrikaya gitme, gezme şansım olmadı ama inşallah bir gün gideceğim. Orada da bir video çekeriz hep beraber. En çok Benelli'ye benzediği için ben Aksa'yı tercih ettim. Niye?
Parçaların birbirine uyma ihtimali vardı. Uydu. Hatta Tolga Bahar abimiz var. O çekti. Barut Hams'la beraber. Oradan izledik vesaire. Ben bizzat denedim dükkanda. Tüfek gayet güzel bir tüfek. Aksa'dan bir Benelli performansı alabiliyorum. Neden? Çünkü sorunsuz bir, sıkıntısız bir şekilde şu anda çalışıyor. Herhangi bir parça, problem, çatlama, patlama, işte ne bileyim tutukluk vesaire yaşamıyorum çünkü. Şimdi gelelim benim tüfeğime. Şimdi bu tüfek 6+1. Bazı fişeklerle 7+1 oluyor. Bilginiz olsun. Tüfeği de kontrol edelim. Görmüş olduğunuz gibi şu anda içi boş. Haznemiz de boş. Fişek haznemiz. Düşürelim tetiğimizi. Tetiğimizi düşürdük. Tüfek 6+1, yivsiz, yarı otomatik bir av tüfeği. Evet, av tüfeği diyoruz ama bu tüfeği ben av amaçlı almadım. Av maksadıyla almadım. Av yapabilir misiniz? Yaparsınız. Ne yaparsınız? Domuz avına gidebilirsiniz. Gidersiniz ama tüfek ağır bir tüfek. Yaklaşık 3.8-4 kilo yakın bir ağırlığı var. Benim ağırlığı problem değil. Ben ağırlığa takılan bir insan değilim tüfekte. Hani tabii ne amaçla kullanacağınıza bağlı. Eğer avcılık yapıyorsanız hafif bir tüfek tercih edin. Yoksa bir laf vardır hani ebem ağladı derler ya. Aynı o misal dağda bayırda bu tüfekle gezerken bu tüfek 5 kiloysa olur size 15 kilo. Onun bilgisini vereyim ki zamanla biz bile atışa gittiğimizde yer aradığımız zamanlarda şu tüfek bize zulüm geliyor yani. Hani gittiğimizde bazen pişman oluyoruz şu tüfekleri taşıdığımıza. O yüzden bu konuları iyi düşünerek tüfeğinizi alın. Ben taktik maksatlı biraz da hoşuma gidiyor. Asıyorum evimin duvarına. Duruyor yani şu tüfek güzel bir tüfek. Bu tüfekte ne hoşuma gidiyor? Çalışma sistemi hoşuma gidiyor. Ne? Bu Benelli M4 ile aynı çalışma sistemine sahip. Bu tüfek hem gazlı sistemle çalışıyor hem kinetik sistemle çalışıyor. Nasıl oluyor bu? Onu da bir şimdi birazdan ben size bir video arasında bir yerde koyarım, izletirim. Bu tüfekte çift bir piston var. Şu gaz pistonu. Burada bunlar mekanizma kısmını itiyor. Burada bir kinetik, şu dipçiğinde şurada bir yay sistemi var. Kinetik tüfek, kinetikler nasıl çalışır onları biliyorsanız zaten bu tüfeği de biliyorsunuzdur. Dipçik kısmında bir yay sistemi var. O yay geri gidiyor. Omzunuzdan destek alıyor. Tekrar mekanizmayı iterek fişek kurulumunu tamamlıyor. Yani tüfek atış şeyini tamamlamış oluyor. Çift sistemle çalışıyor ama sistemi siz seçmiyorsunuz tabii. Bu hepsi bir fişek patlarken saliselik olan bir durum. İşte gaz pistonu geliyor, buradan itiyor. İterken kinetik buradan çalışıyor, devam ediyor. Tüfek döner başlıklı bir sisteme sahip. Benelli M4'te de olduğu gibi. Yani fişeği dönerek tutuyor, çekiyor, atıyor. Dönüyor, tutuyor, atıyor. Olay bu. Maksat bu. Şimdi benim bu tüfeğin neler üzerinde değişiklikler yaptım ondan bahsedeyim size.
Şimdi tüfeğin tabii benim rengi biraz farklıdır. İlk önce renginden başlayayım. Ben çöl rengini seviyorum. Başta onu söyleyeyim. Bu şu anda çöl siyah karışık bir tüfek. Görmüş olduğunuz gibi. Çöl siyah karışık bir tüfek. Gövde kısmımız çöl. Namlumuz çöl. Buraları çöl. Geri kalan şarjör borumuz olsun. İşte mekanizma parçaları, dipçiktir, alüminyum kundağıdır. Bunlar hep görmüş olduğunuz gibi siyah. Ben bu tüfekte neleri değiştirdim, neler ekledim diye sorarsanız bana, ben bu tüfeğe orijinal Benelli M4'ün dipçiğini taktım. Niye? Ben Aksa'nın tamam dipçiği güzel fakat Benelli M4'ün dipçiği ile aynı değil. Benziyor ama aynı değil. Benelli M4'ün dipçiği bu. Görmüş olduğunuz gibi. Bu bir zevk meselesi. Takarsınız takmazsınız. 8-9 bin lira civarında bu dipçik. Alır mısınız bilmiyorum. Tüfeğin yarı fiyatı değil. 3'te 2'si hatta, daha doğrusu öyle söyleyeyim size. Tüfeğin yarısı fiyatı ama bu bir zevk işi. Yani zevkinize, zevkin ne pazarlığı olur ne şeyi olur. Alırsınız takarsınız. Böyle şık bir şekilde durur. Ve Benelli M4'ün kablesi biraz daha Aksa'nınkine göre geniş. Onu söyleyeyim. Daha sonra dipçikten devam ettik. Daha sonra şöyle göstereyim. Bu ekstrem modeli fakat benim bunda normal V modelinin mekanizması yer alıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Normal V modelinin mekanizmasını ve tetik grubundaki tetiği ben şöyle bir değişiklik yaptım. Parçaları titanyum kaplama yaptırdım dışarıda. Yani fabrikada bunu fabrika yapmıyor, bilginiz olsun. Ben bunu fabrika dışında herhangi bir silah tamircisine gittiğiniz zaman mekanizmanızı ve tetik grubunuzu verin. Onlar eğer tabii ki titanyum kaplama yapıyorlarsa titanyum kaplama yaptırırlar. Ben çöl ile bronz titanyum kaplamayı birleştirdim. Titanyum kaplama daha zor boya atan bir şey. Yani boyası kolay kolay atmaz. Bilginiz olsun. Ama buradaki diğer eski mesela siyah veyahut da şey olsaydı zamanla aşınabiliyordu. Bilginiz olsun. Tetiği de bronz yaptım. Şimdi yarın da şu kaşığı bronz renge boyatacağız inşallah. Bakalım müsait olursak. Ardından tüfeğin üstünde benim Typhon M4'ün kurma kolu var. Bu kurma kolu arada fırlıyor. Bilginiz olsun. Her zaman yedek kurma kolu yanınızda olsun. Yani orijinali. Ben de iki tane Typhon'un M4'ün kurma kolu var. Bunun çoğu kurma kolu zaten uyuyor. Ben neden bunu kullanıyorum? Daha düz ve hızlı bir şekilde kurabildiğim için. Bilginiz olsun. Ardından alüminyum bir el kundağı var ve alüminyum el kundağının altında güzel bir tutuşumu şu şekilde göstereyim. Şu şekilde tutabildiğim, yani tabii ki şu dipçiyi en iyi burada tutabiliyorsunuz. Şu şekilde böyle nişan alabildiğim zaman çok rahat bir şekilde tutuş sergileyebiliyorum. Ardından şu zaten fener aparatı, o süs olarak duruyor. Bir de burada görmüş olduğunuz gibi kapı kırıcı, alev gizleyen dediğimiz zımbırtı var. <laughs> Bilginiz olsun. Tüfek üzerinde benim yaptığım değişiklikler az çok bunlar. Bir de üstünde görmüş olduğunuz gibi Vortex Crossfire'ın Red Dot'ı var. Şu şekilde gösterelim.
Vortex Crossfire'ın Red Dot'ı. Bu Red Dot ömür boyu garantili bir Red Dot. Alabileceğiniz en uygun piyasadaki Red Dot bu. Başka bir Red Dot'a yönelmenize gerek yok. Ya Sig Sauer alın ya örnek veriyorum Vortex alın. Sig Sauer'ın çakması çok. Bilginiz olsun. Dikkat edin alırken. Vortex evet uygun fakat bulmak zor. Bilginiz olsun bu konuda da. İyi bir Red Dot almanız için en az 5-6 bin lira gözden çıkarmanız gerekiyor. Neden? 12 kalibre tüfekler teptiği için bunun merceklerini zamanla çatlatabilir. Vidalarınız gevşeyebilir ve sıfırlama ayarınız kayabilir. Şimdi Red Dot konusu çok başka bir konu. Onu başka bir zaman değiniriz inşallah. Fazla uzun tutmayacağım. Ben bu tüfeği taktik atışlarda kullandığım için bu şekilde kullanıyorum. Bilginiz olsun. Niye? Güzel çalışıyor. Tutukluk yok. Daha ben şu an bununla 600 atışı geçti tüfeğim. 600 atışı geçti. Temizlemesi kolay. Dikey şarjörlü tüfeklere göre tutukluk yapma oranı çok daha az. Bilginiz olsun. Bunu işin içine girince anlayacaksınız. Buradan tabii ki şarjörlü av tüfeklerini kötülemiyorum. Bilginiz olsun. Demek istediğim konu bu zaten bilinen bir şey. Bu tarz tüp şarjörlü av tüfekleri daha az problem çıkarır şarjörlüye göre. Ben bu tüfeği temizlemiyorum. 1000 atış yap abi bundan. Yap. Problem yaratmaz sana. Atarsın. Kinetik tüfek gazlı sistemde çalışıyor. Hem iki sistemde de çalışıyor. Omzuna dayamadan da atabilirsiniz. Tabii ki belli başlı gramajlarda. 30 gramın altı ve 28 gramın altını omzunuza dayamadan atamazsınız. Ki 28 gram altın ne atacaksınız yani? Ne amaçla alıyorsunuz? Ben bu tüfekle 24 grama kadar attım. Tamam. Çalıştırıyor. Eyvallah. Problem yok. Ama hani niye? Amaç ne? O maksatla. Yani bu şekilde bu tüfekle ilgili sormak istediğiniz bir şey var mı bilmiyorum. Varsa yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Ben elimden geldiğince size aktarmaya çalışırım. Ne verebiliyorsam artık size bilgi olarak. Olabilir. İnsanız. Yanlış bir şeyler söyleyebiliriz. Yanlış bilgiler biliyor olabiliriz. Fakat yanlış bilgilerimi düzeltirseniz çok sevinirim. Benim öyle bir huyum yok. Yani ben öğrenmeye açığım. Yanlışımı düzeltin. Varsa bir yanlışım. Yanlış olduğunu iddia edebilirsiniz. Ben doğru olduğunu kesin eminsem onunla da tartışırız. <laughs> Bilginiz olsun. Bu şekilde. Evet. Kanalıma abone olmayı, benim Twitter hesabım da var. Onu da bırakırım. Instagram hesabım var. Onu da bırakırım. Videoyu da beğenerek kanalıma abone olursanız beni desteklediğiniz için size çok minnettar olurum. Dediğim gibi varsa sormak istediğiniz bir şey yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere diyorum.